Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde düz renk gri yazmam var. Bu yazmamın kenarında sizler için sıralı bir oya örneği hazırladım bugün. Örneğimi göstermeden önce yazmamın kenarını göstereyim. İkişer zincir çekerek yazmamın kenarlarını tığladım. Her zaman iki zincirle tığlıyorum. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz herhangi bir şey varsa YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izlemenizi öneriyorum. Daha önce istek üzerine bütün püf noktalarımı o videoda anlatmıştım. Bu benim sadece kenarında örnek yaptığım bir yazma. Polyester bir yazma. Uzun zamandır kullanıyorum. Kenarında hafifçe delinmeler oldu ama e, benim yöntemimle yazmanızı tığladığınızda yazmanızın kenarı kesinlikle delinmez. Yazmamın kenarını tığlarken benim kullandığım ipim Leylak marka, üzerinde füme yazan bu koyu gri tonunda yazmamla aynı renkte ip. Yanında da altın başak, yine üzerinde krem yazan, e, krem ipi kullanacağım. Benim tığım, bugün kullandığım tığım yirmi iki numara. Dileyenler yirmi ya da yirmi bir numara tığ da kullanabilir. Ben bu ara hep yirmi iki numara kullanıyorum. Hemen oyamın yapımına başlamak istiyorum. Ben ilk sırayı gri ipimle öreceğim. İlmeğimi oluşturarak başlıyorum arkadaşlar. Anlattığım sayılara göre giderseniz sizinki de benimkiyle aynı olur. İlmeğimi oluşturdum. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Geldim şöyle tığ battının altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Bir trabzan oluşturdum. İki zincir çektim. Bir kez doladım. İkişer ikişer çıktım. Bir trabzan daha ördüm. İki zincir çektim. Bir doladım. Sonraki tığ battının altından iki iki çıktım. İki zincir çektim. Bir doladım. Şöyle üç tane boşluk oluşturdum. Başlangıçta dört trabzan yaptık. Aralık olarak da üç aralığımız oldu. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Bir kez doladım. İsterseniz zincirin arasına batabilirsiniz. İsterseniz altından geçebilirsiniz. Sonuçta üzeri yapıldığında herhangi bir görüntü olarak değişiklik olmuyor. Fakat ben, e, zincirin içinden gireceğim. bir, iki, bir, iki, üç, dördüncü zincirden giriyorum. iki, iki çıktım. Bir doladım. Hemen yanındaki zincirden giriyorum. Yine iki, iki çıktım. Yine bir doladım. Onun yanındakinden girdim. Yine iki, iki çıktım. üç oldu. Bir doladım. Son zincirim. Zaten dört tane zincir bırakmıştık. Böylece dört tane de trabzan örmüş olduk. Şöyle oldu. Yaptım. Burada bir kez doluyorum. Alttaki tığ battıda sıradaki tığ battıya geliyorum.
iki iki çıktım. Şöyle bir çimen oldu. Burada hemen iki zincir çektim, bir doladım, sonrakine geçtim. iki zincir, bir trabzan, iki zincir, sonraki tığ battının altından girip bir trabzan örüyorum. Şöyle göstereyim. Toplam aralarda altı tane trabzan yapacağız. Ona göre sayabilirsiniz. bir iki zincir çektim. Şu anda evet altı tane yaptık. Burada tekrar dokuz zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir defa doladım. Geldim alt taraftan sayıyoruz. bir, iki, üç, dördüncü zincirime sık iğne ile, sık iğne ile değil pardon, trabzanla iki iki çıkarak girdim. Bir doladım. Üçüncü zincirime giriyorum. iki iki çıktım. Bir doladım. İkinci zincirime girdim. Yine iki iki çıktım. Bir doladım. Birinci zincirime girdim. Yine trabzanım oluştu. Bir kez dolayıp devam ediyorum. Yanındaki tığ battıdan hemen tutturdum. bir, iki zincir çektim. İkinci trabzanımı yaptım. iki zincir çektim. Üçüncü, iki zincir çektim. Dördüncü, iki zincir çektim. beş, altı. Şöyle göstereyim, altı tane yaptık. Tekrar yine dokuz zincir çekiyoruz. Anlaşıldı. Bunu da yapalım. Sonra ben hızlıca çoğaltayım. dokuz zincirimi çektim. Bir kez doladım. bir, iki, şöyle sayalım. üç, dördüncüden giriyorum. iki, iki çıktım. Yine bir defa doladım. Üçüncü zincirimden girdim. Bir defa doladım. iki. Bir defa doladım. İlk zincirimizden giriyoruz. Bu kısmı tamamladıktan sonra tekrar yapacağım. Hiç zincir falan çekmedim. Bir kez dolayıp hemen yanındaki tığ battının altından girip devam ettim. Yani altı tane trabzan, bir tane böyle çiçek yuvası yapıp şöyle göstereyim çimenimi böyle sürdürüyorum. Hızlıca ben birazcık çoğaltacağım. Sonra üst kısmı için birlikte devam edelim. Ben oyamın ilk sırasını biraz çoğalttım arkadaşlar. Bu şekilde yazmamızın kenarını bir tur dolanıp hazırlıyoruz. Zor bir örnek değil. Acemi arkadaşlarım bile rahatlıkla yapabilirler. Bu şekilde hazırlayalım. Hatta bu, bu şekilde yazmanın kenarını dolandıktan sonra ütüleyebilirsiniz. Daha düzgün bir görüntü elde edersiniz. Hemen şimdi ikinci sırayı krem rengi ipimle ilmeğimi oluşturuyorum ve yapmaya başlıyorum.
Geldik. Şöyle anlatayım arkadaşlar. altı tane trabzan yaptık. altı trabzanımızın arasında beş tane boşluk var. beş boşluktan ikisi sağda, ikisi solda kalacak. Ortadaki kalan boşluğu da biz e, oyamızın üst sırasını tuttururken kullanacağız. Şimdi çiçek yuvamızın hemen dibinde bir iki boşluk bırakıyorum ve çiçek yuvamıza göre üçüncü boşluktan tutturuyorum ipimi sık iğne ile. Üstüne bir zincir çektim. Küçük bir örümcek yaptım. Yine bir zincir çektim. Bir kez doladım, geldim yuvaya. iki iki çıktım. Küçük bir trabzanım oldu. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Hiç zincir çekmeden bir kez doladım. Yine aynı yuvaya geldim. iki iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. beş zincirimle yine son yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Yine bir kez doladım. Yine aynı yuvaya geldim. Yine iki iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bu şekilde oldu. Şimdi burada iki kez doluyorum. Aynı yuvaya tekrar geldim. Daha uzatarak çıkıyorum. iki, iki, iki. Şöyle daha uzun bir trabzan ördük. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. İkinci kirpiğimi düğümlüyorum bu trabzana. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Üçüncü kirpiğimi düğümledim. Bu tepe noktasında kalacak olan kısmı. Devamında yine zincir çekmeden bir kez doladım. İkişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir kez doladım. Geldim yuvaya iki iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum yine trabzanımın önünden. Bir kez doladım. İkişer ikişer çıktım. beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Üstüne bir zincir çektim. Küçük bir örümcek ördüm. Örümceğimle aşağıya geldim. bir, iki, üçüncü boşluktan sık iğne ile tutturuyorum. Çiçeğim ikinci sıra için bu şekilde oluştu. Biraz daha netleştirebilirim. Bu şekilde çiçeğimi ördüm. Şimdi bir kez daha tekrarlayalım. Zaten zor bir çiçek değil, anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Burada iki tane üst üste örümcek yapacağım için bir zincir çekerek başladım. İyice sıkıştırdım zincirimi. Küçük bir örümcek yaptım. Bir kez doladım. Yuvamıza geldik.
iki iki çıkıp trabzanımı ördüm. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir kez doluyorum. Yine aynı yuvaya geliyorum. İkişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Kirpiğimi düğümledim. Bir doladım. iki iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. İki kez doluyorum. Yuvaya geldim. iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Birinci kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İkinci kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Üçüncü kirpiğimi düğümledim. Üstüne bir zincir çektim. Bir defa doladım. iki iki çıktım, trabzanım örüldü. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Yine kirpiğimi düğümlüyorum. Yine bir kez doladım. Aralarda kirpikli trabzanlarımızın arasında zincir çekmiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi tekrar düğümledim. iki oldu. Üçüncü için tekrar son kez iki iki çıktım. beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Üstüne bir zincir çektim. Küçük bir örümcek örüyoruz burada. Ve aşağıya geldim. bir, iki, üçüncü yuvadan tutturdum. Sıralı oyamın ikinci sırası bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ben şimdi hızlı bir şekilde bütün sırayı tamamlayacağım. Ütüleyip sizinle son halini paylaşacağım. Ben oyamın üzerini tamamladım arkadaşlar. Ütüyle de hafifçe düzelttim. Özellikle sıralı oya sevenler, küçük model sevenler için bu örnek çok güzel oldu diye düşünüyorum. Kolayca yapabilirsiniz ve özellikle günlük kullandığınız yazmalarınızın kenarında ütü problemi olmadan rahatça, e, yıkayıp kullanabilirsiniz. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Güzel bir model oldu. Sıralı bir örnek. Ben bu oyayı yapmamıştım. Daha farklı şekillerde alt çimeni ya da üst çimeni, üst çiçekleri kullanmıştım ama bu şekilde ilk kez yaptım. Ve benim de çok hoşuma gitti. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin.